Sen gelmişsin, Ömür dediğiniz programdan yakinen gördük. Ahmet Sevim Ölmez, Kırşehir Akçakent Ömeruşağı Köyü'nden ve diğer bir çifte yine Mahmut Köksal amcamız. Mahmut amcam da buraya bir alalım. Mahmut amca gel, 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 gel.
Alkışlayın kurban olayım, alkışlayın.
<laughs> Mahmut amca, ver bir elinden öpeyim.
Söyle. Ömrün uzun olsun. Sağ ol.
Hoş geldin.
Sağ olun baba.
Hoş geldin. Şöyle kameraya doğru bir dön Mahmut amca.
Ver bakayım. Gözüm görmedi. Bak.
Dur gör. Şöyle bir bak kameraya doğru.
Oo, şuradan varım lan.
He. Şöyle ne söyleyeceğim bize? Şöyle yaklaştır.
Ne mi söyleyeyim? Türkü mü söyleyeyim? Ne diyeyim?
Vallahi bir türkü geçiyorsa içinden söyle.
Peki, peki.
Şöyle dön kameraya doğru bak.
Beni çok söylemeyin de.
He.
Ufacık taşına da kale yapılmaz. Çıkıp çıkıp da yar yoluna bakılmaz. Aman bir ben ölmeyine de anam, dünya yıkılmaz, yıkılmaz. Validem bayramın mübarek olsun, vay olsun oy. Aman kışlanın önünde de kurduk çadırını, İrilin ufaklı da döktük taburunu. Aman Mevlam'dan alan, alana versin sabırını, sabırını, ay. Validem bayramımız mübarek olsun. Oy. Ha kurbanım hepinize, hepinize. Var olun.
Sağ olasın Mahmut amca, hoş geldin.
Hadi kurbanım sana.
Tekrardan ayağına sağlık Mahmut amcam.
Oldu. Kusura bakmayın.
Evet, Mahmut amcama kocaman bir alkış alabilir miyiz? Evet, Mahmut amcam da Kırşehir Mucur Pınarkaya köyünden ve şu anda İstanbul'da misafir. Bir telefonumuz daha varmış. Hayırlı akşamlar. Alo. Alo. Zannedersem telefonumuz düştü. Evet, e, tekrardan hemen şöyle geçiyorum. Bu hafta ve bizi sekiz hafta